Sevgili izleyenler, hanımlar, beyler, ekran başından ayrılmayın. Bakın, omuzunda problem olanlar, sırtında problem olanlar, bacağında, parmağında, başında herhangi bir sıkıntı olanlar ekran başına. Çünkü çok önemli bir konuğumuz olacak. Halkın sanatçısı Latif Doğan'la Doktor Anna ekranlarda. Evet Latif abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi, iyi misin?
Saygılar sunuyorum. Sağ ol Ahmetciğim. İyisin inşallah.
Şimdi ben saydığım bütün problemleri kişilerimiz, insanlarımız yaşıyorlar değil mi? Ekran başında zaten.
Hemen hemen.
Özellikle bakın, merdiven çıkamayan yaşlılarımız var, gençlerimiz var. Namaz kılmakta problem yaşayan insanlarımız var. Ekrandan ayrılmayın. Birazdan bir numara gelecek, kampanyada başlayacak. Ama ben inanıyorum ki Latif abiyle birlikte Doktor Anna'yı insanlara, sevenlerimize, sizin sevenlerinize, hayranlarınıza, problemi olanlara ulaştıracağız ki Türkiye'nin neresinde olurlarsa, değil mi?
Doğrudur, evet.
Şimdi Doktor Anna'yı zaten yakından tanıyorsunuz.
Şimdi ben yani bununla Doktor Anna'yla yaklaşık 1,5 sene önce tanıştım. O zaman dedim ki verin yani ürünü bir kullanalım. Ve ben eğer ki sahne çıkışlarında her zaman olmuyor ama böyle binde bir yel giriyor işte veya omuzumda bir sorun oluyor veya işte yani eklem yerlerimde olduğunda eşim devamlı bana masaj uyguluyordu bundan.
Evet.
Allah razı olsun. Birebir kullandığım için biliyorum. Bir de şuna çok dikkat ediyorum. Birçok ürünlerin üzerinde hiçbir uyarı veya herhangi bir yazı yok. Ve bunda hangi firma, şirket nedir, bütün telefonları, artı bakanlığın vermiş olduğu onayları olunca içimiz rahat bir şekilde kullandık.
Bir kere şunu söylemek istiyorum. Biraz önce Latif abi dedi ki belgeler çok önemli. Şu anda ekranda zaten belgeleri görüyorsunuz sevgili izleyenlerimiz. Bu ne demektir? Bu garantisini gösteriyor. Yani gelişi güzel aldığınız o ürünlerde bunların üreticisi çok önemli. Nerede üretilmiş, kim üretmiş, adres, telefon, muhatap lazım sevgili izleyenlerimiz, muhatap. İşte Doktor Anna, işte muhatap biziz. Belgelerimizle birlikte geldik diyoruz. Güzel bir kampanya gerçekleştireceğiz. Numarayı birazdan vermeye başlayacağım. Bugün özel, öyle 1-2 demeyeceğim Latif abi. 4 kavanoz Doktor Anna'yı 59 TL'ye kapınıza kadar göndereceğim.
4 kavanoz mu sadece?
4 kavanoz gönderiyorum efendim.
Biraz adeti az daha yükseltelim.
Az daha yükseltelim diyorsunuz.
Evet, adet az.
Peki o zaman sizin de hatırınızı kırmayacağım. Hayranlarınız da şu anda Latif abi yükselt yükselt diye küserler değil mi?
Vallahi küserler sana.
Aman küsmeyin efendim. <laughs> O zaman bugün tam tamına 6 kavanoz Doktor Anna kremi sadece 59 TL'ye gönderelim.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
6 değil. Bu kampanya size özel olsun. Latif Doğan'dan olsun. 8 kavanoz Doktor Anna'yı 59 liraya gönderiyoruz. Anlaştık.
8 kavanoz.
8 kavanoz.
Efendim 8 kavanoz.
Dua alın. Allah vereni görür Allah.
Doktor Anna Latif Doğan'dan geliyor efendim. Yanlış duymadınız. 8 kavanoz gönderiyoruz.
8 kavanoz. 8 kavanoz 59 liraya artı kargo dahil.
Evet, 8 kavanoz. Tamam, kargoda kocaman bir paket gidecek zaten.
Evet.
Ayrı ayrı 8 kavanoz söz veriyorum. Latif Doğan kampanyasıdır. Efendim arayacaksınız ekran altındaki numarayı. Latif Doğan kampanyasından faydalanmak istiyorum diyeceksiniz.
59 liraya aileniz, komşunuz, anneniz, dayınız, dezeniz, bibiniz hepsi faydalansın.
Vallahi ailecek gönderdiniz yani.
<laughs> Vallahi Güle güle kullanın efendim.
Ekran altındaki o numarayı arayın, kampanyayı kaçırmayın diyoruz. Helal hoş olsun diyoruz. Her şeyin başı sağlık ve unutmayın, sağlığınıza önem verin diyoruz. İnsanların belinde, bacağında problemler oluşabilir.
Tabii eklem yerleri.
En basiti sürekli ayaktasınız ya da diyelim ki sporcusunuz. Ya bu tür sorunlarla illaki karşılaşacağız. Olur ya, insanlık hali. Giderken düşebiliyoruz, bacağımız kayabiliyor. Ne yapacağız? İşte buna Doktor Anna cevap verecek. Bu özel krem sayesinde insanlarımız rahatlamış olacak.
Yani günlük seyahat eden biri olarak, günlük sahnede ayakta olan biri olarak, açık söyleyeyim, her evime geldiğimde yanıma niye almadım bugüne kadar ona şoktayım.
Evet.
Çok rahatlatıcı. Hele hele bu soğuk havalarda çok faydalı olan bir şey olacak inşallah.
Birebir.
Birebir olacak.
Birebir olacak.
Ben çok memnunum.
Vallahi süperdi. Gerçekten ben bir şey diyemiyorum.
Tek yapmaları gereken neydi?
Numaramızı aramak.
8 kavanoz 59 liraya gönderiyoruz.
Bu bir lansman amaçlıdır ve bu bir Latif Doğan kampanyasıdır. Nasıl oldu abi?
8 kavanoz. Ben diyorum ki Doktor Anna, başkasına inanma.
Ekran altındaki numaraları arayın. Kampanyayı sakın kaçırmayın diyoruz. 8 kavanoz hiçbir yerde bulamayacağınız Latif Doğan kampanyasını kaçırmayın diyoruz.
Yani çok fazla ayaktaysanız, çok fazla çalışıyorsanız, mesela ben yıllarca çaycılık yaptım, yıllarca garsonluk yaptım, saatlerce ayakta kaldım veya saatlerce yürüyenler var. Akşamları rahatlatmak istiyorsanız, o yorgunluğunuzu atmak istiyorsanız tek yapacağınız Doktor Anna kullanın.
Latif abi 8 tane dedik ya. Gösterelim mi 8 taneyi? Koyalım yan yana. Sevgili izleyenlerimiz, ekran başından ayrılmayın.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bakın görün kampanya nasılmış göreceksiniz. Siz ekran altındaki numaraları aramaya devam edin. 8 hemen görüyoruz. 8 kavanoz Doktor Anna sadece 59 TL diyoruz. İlk kez ekranlarda o da Latif Doğan kampanyası diyoruz. Bütün problemlerinizde Doktor Anna yetişiyor diyoruz. Bir de kremi gösterebilir miyiz? Kapağını açıp böyle Latif abi onu da bir gösterelim. Bir kokusuna bakalım.
Muhteşem. Yani 8 kavanoz hemen hemen bir yıllık ihtiyacımızı giderir ya. Bir yıl, bir yıl kullanabilirsiniz. 59 liraya.
59 lira. 8 kavanoz hiçbir yerde bulamazsınız. Sadece Latif Doğan kampanyasıdır. Tekrar ediyorum. Ekrandaki numarayı aradığınız takdirde Latif abinin kampanyasından faydalanmak istiyorum diyeceksiniz kardeşim. Bu kadar basit. Bir yıllık o problemlerinizi giderecek, sizi rahatlatacak kremi gönderiyoruz. Ekran altındaki o numarayı arayın, kampanyayı kaçırmayın diyoruz.
Doktor Anna, başkasına inanma.